Merhaba, bugün KOBİERP yazılımında ön satış faturası, cari siparişten borçlandırma, toptan satış faturası alanlarını anlatacağım. Öncelikle işlemler menüsünden fatura ve satış faturası seçilir. Bu kısımda eklenecek belge türü alanında ön satış faturası mevcuttur. Eğer siz müşteriyi siparişten borçlandırıyorsanız, siparişi alırken müşterinin borçlanmasını istiyorsanız ve benzeri gibi durumlarda ön satış faturası kesilir. Buna örnek verecek olursak, örneğin bir çift mobilya satın aldı. Ürünlerin hemen teslim edilmesini istemedi. Borçlandırmanın gerçekleştirilmesi istenip ürünlerin sonra teslim edilmesi gibi bir durum oluştu. Yani borçlanma işlemi gerçekleşti. Ürün teslimi ise ertelendi. Normal bir toptan satış faturası kesildiği zaman fatura kesilen firma veya kişi borçlanır. Örneğin bir toptan satış faturası keselim. Eklenecek belge türü alanından toptan satış faturasını seçiyorum ve ekle butonuna tıkladım. Cari kodu alanından bir müşterimizin seçim işlemini gerçekleştirelim. HGFD Market carimizi seçelim. Ekranımızı büyütelim. Stok kodu alanına gelerek fatura için girilmesi gereken kalemleri seçelim. 3 noktalı butona bastım. Bu kısımda grup ağacı listele alanında gıda ürünlerini seçelim. Reis bakliyat, duru bakliyat ve billur tuz stoklarımızın seçim işlemini gerçekleştirdim ve seç butonuna tıkladım. Daha sonra onayla butonuna tıklayalım. Tamam dedim. Satış faturamız onaylanmış oldu. Şimdi cari kodu alanına tıklayalım ve onaylamış olduğumuz satış faturasını carinin hareketler sekmesinden görüntüleyelim. Bul butonuna tıklayalım. Bu kısımda en alt alanda işlem yeri ve işlem türü alanlarına bakalım. İşlem yeri fatura ve işlem türü de toptan satış faturası olan bugün tarihli belgemizi görüntülemiş olduk. Fatura keser kesmez cari kart bize borçlandı. Toptan satış faturası işlemi bu şekilde gerçekleştirilir. Şimdi bu cariden bir sipariş alalım ve carimizi siparişten borçlandıralım. Bunun için işlemler, sipariş ve alınan siparişleri seçiyorum. Eklenecek belge türü alınan siparişler. Ekle butonuna tıkladım. Alınan siparişler işlem ekranı karşımıza geldi. Bu kısımda belge numarasını SPRS 000123 olarak yazıyorum. Cari kodu alanından da HGFT market carimizi seçelim.
Daha sonra stok kodu alanında yer alan 3 noktalı butonuna tıklayalım. Bu kısımdan gıda ürünlerimizi seçelim. Yine aynı stoklarımızı seçiyorum. Seç butonuna tıkladım. Onaylamadan önce yukarı alanda yer alan cariye yansıt ve stok rezervi alanlarına bakalım. Bu kısımda cariye yansıt alanında H ve E olmak üzere hayır ve evet seçenekleri mevcuttur. Cariye yansıt alanını E olarak seçtiğimiz zaman bu siparişi borç olarak cariye yansıtacaktır. Cariye yansıt alanını E olarak seçelim. Stok rezerv alanını ise E olarak bu kısımda belirtelim. Çünkü alınan bir sipariş var ve bu sipariş içerisinde yer alan stokların rezerve edilmesini istediğimiz için bu kısmı evet olarak seçtik. Şimdi onayla butonuna tıklayalım. Carinin hareketinin kontrolünü sağlamak için ise cari kodu alanına tıklayalım. Bu kısımda hareketler sekmesindeyken bul butonuna tıkladık. Ekranımızı büyütelim. İşlem yeri ve işlem türü alanlarını da genişletiyorum. Alt alanda işlem yeri, sipariş ve işlem türü alınan siparişler olan hareketimizi görüntüledik. Yani şu an carimizi siparişten borçlandırmış olduk. Bu siparişi eğer normal fatura kesersek bir daha borçlandırılmış olur. O sebeple bu alınan sipariş ekranına gittiğimiz zaman fatura oluştur butonuna tıkladığımızda bu sipariş için sistem ön faturasını oluşturmuş olacak. Şimdi işlemlerden siparişleri seçelim. Ve bu kısımdan alınan siparişler alanını seçelim. Oluşturmuş olduğumuz siparişi bulalım. Tarihi belirliyorum. Bul butonuna tıkladım. Siparişimize çift tıklayalım. Alt alanda yer alan hızlı işlemde fatura oluştur seçiliyken işlemi gerçekleştir butonuna tıklayalım. Bu kısımda fatura irsali oluştur alanını seçelim. Tarihleri bugün olarak belirledik. Dikkat şeklinde uyarı kutucuğumuzu aldık. Ön satış faturamız oluşturuldu. Lütfen satış faturalarından belgeyi onaylayınız olarak. Şimdi ön satış faturamızın onay işlemini gerçekleştirelim. Tamam diyorum. Şimdi ön satış faturamızın onay işlemini gerçekleştirelim. Faturamıza çift tıklayalım. Bu kısımdan onayla butonuna tıklayalım. Cari kodu alanına gelerek hareketlerine bakalım. Bul dedim. Ekranımızı da işlem yeri ve işlem türünü genişleterek bakıyorum. Bu alanda oluşturmuş olduğumuz alınan siparişler dışında hiçbir hareket görüntülenmedi. Carimizi siparişten borçlandırdığı için ikinci bir yeni fatura kaydı atmadı. Ama ön satış faturamızı da bu şekilde kesmiş oldu. Şimdi aynı carimizi seçerek bir alınan sipariş daha oluşturalım. Ancak bu siparişin cari yansıt alanını hayır olarak seçelim. Tekrar işlemlerden sipariş ve alınan siparişlere geldim. Ve ekle butonuna tıkladım. Belge no'su alanına da SPRS 00222 olarak yazdım. Carimizi tekrar HGFD Market olarak belirleyelim. Ve seç butonuna tıkladım. Cari yansıt alanını da hayır olarak seçtik. Stok kodu alanından tekrar aynı stoklarımızı seçelim. Seç butonuna tıkladım. Bu kısımdan onayla butonuna tıklayalım. Ve alınan siparişimizi onaylamış olduk. Şimdi cari kodu alanına tıklayıp hareketler sekmesine bakalım. Bu butonuna tıkladım. Bu kısımda alınan sipariş hareketimiz görüntülenmedi. Şimdi bu alınan siparişinin faturasını oluşturalım. Bunun için de siparişimizi bulalım. Siparişimize çift tıklıyorum. Hızlı işlem alanında fatura oluştur seçiliyken işlemi gerçekleştir butonuna tıklıyorum. Ve bugünün tarihi seçiliyken fatura irsali oluşturu seçiyorum. Faturamız oluşturuldu. Şimdi belgeyi onaylamak kaldı. Bu kısımdan faturamıza çift tıkladım. Ve belgemizi onayladık. Şimdi cari kodundaki hareketler alanına geçelim. Bul diyorum. Bu kısımda ise oluşturmuş olduğumuz toptan satış faturasını görüntülemiş olduk. İşlem yeri fatura ve işlem türü toptan satış faturası olan faturamızı görüntüledik. KOBİERP yazılımında toptan satış faturası oluşturma, cari siparişten borçlandırma ve ön satış faturası alanları genel olarak bu şekildeydi.
KOBİERP ile e-dönüşüm, mobil uygulama, sektörel çözümler, e-ticaret, pazar yeri entegrasyonu, barkod sistemi ve daha fazlası. Online sunum için bizimle hemen iletişime geçin. Türkiye'nin ERP yazılımı, KOBİERP.